Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda Savcı Bey diziye ne zaman gelecek, Savcı Bey rolünü kim canlandıracak sorularını sizlere açıklayacağız. Videomuzun sonunda ise Savcı Bey'in hayatını sizlere anlattık. Bu yüzden videomuzu sonuna kadar izlemeye çalışınız. Biliyorsunuz ki Savcı Bey'i dizide hiç göremedik. Sadece bir kere adı anıldı. Tahminlerimize göre Savcı Bey ya Ertuğrul Bey'in yanında ya da biliyorsunuz ki Savcı Bey Diriliş Ertuğrul'da Artuk Bey'in yanında şifacılık yapıyordu. Bu yüzden ilim tahsil etmek için başka yerlerde olabilir. Ama büyük ihtimalle babası Ertuğrul Bey'in yanındadır diye düşünüyoruz. Peki Savcı Bey diziye katılacak mı? Katılacaksa ne zaman katılacak ve kim canlandıracak? Arkadaşlar, Savcı Bey diziye kesinlikle katılacaktır. Bizim bu tahminimizi dizimizin yapımcısı Mehmet Bozdağ sosyal medya hesabındaki yaptığı canlı yayınında Savcı Bey gelecek mi sorusuna evet gelecek cevabını vererek doğruladı. Tahminlerimize göre Savcı Bey diziye sezon finalinden önce, yani bu sezon katılacaktır. Büyük ihtimalle de katılırken babası Ertuğrul Bey'in cenazesini de Kayı Obası'na getirecektir. Biliyorsunuz ki Ertuğrul Bey'in gelmeyeceğini Mehmet Bozdağ canlı yayınında açıkladı. Bu yüzden bu sezon Ertuğrul Bey'in cenazesini Savcı Bey Kayı Obası'na getirerek diziye dahil olacaktır. Peki Savcı Bey rolünü kim canlandıracak? Arkadaşlar, biliyorsunuz ki bu konu hakkında birçok haber çıktı. Bir aralar Hilmi Cem İntepe, daha sonra Türkler Geliyor filminin başrol oyuncusu Emre Kıvılcım, en sonunda da Tolga Sarıtaş haberleri gündem oldu. Lakin bu isimlerin hiçbiriyle de pozitif bir şey olmadı. Sadece bu isimlerin çıkma nedeni izleyicilerin bu isimleri çok istediğinden, yakışacağını düşündüğünden dolayıdır. Yani bu isimler sadece ortada dolanan asılsız haberlerdir. Kesinlikle anlaşma gibi büyük bir şey yoktur. Şu an Savcı Bey rolü için kesin bir oyuncu yoktur. Kesin bir oyuncu ile anlaşma olduğunda sizlerle paylaşacağız. Şimdi ise Savcı Bey'in tarihteki hayatını sizlere anlatacağım. Savcı Bey ile ilgili tarihte fazla bir bilgi yoktur. Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Bey'in ağabeyi olan Savcı Bey, Oğuzların Bozok koluna mensup olan Ertuğrul Gazi'nin üç oğlundan biridir. Savcı Bey'in doğum yeri ve tarihi hakkında tarihi kaynaklarda kesin bir bilgi yoktur. Ancak Savcı Bey'in bin iki yüz seksen yedi yılında Domaniç Akşehmet Alçay'da vefat ettiği bilinmektedir. Savcı Bey babası Ertuğrul Gazi'nin silah arkadaşlarından silah talimi gördü. Devrin silahlarını ustalıkla kullanmayı, ata binmeyi ve savaş taktiklerini öğrendi.
Babası Ertuğrul Gazi'nin vefatına kadar küçük kardeşi Osman Gazi ile birlikte Kayı boyunun idaresinde işlerinde yardımcı oldu. Babasının vefatıyla Osman Gazi ile birlikte Kayı boyuna altı sene idarecilik yaptı. bin iki yüz seksen yedi yılında Bizans kuvvetleriyle yapılan Domaniç İkizce Savaşı'nda şehit olmuştur. Mezarı Kütahya'nın Domaniç ilçesine bağlı Karaköy'de Akşehmet mevkiindedir. Her yıl Ağustos'un son pazarı Karaköy'de geleneksel olarak Savcı Bey anma törenleri düzenlenmektedir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanala abone olup videoyu beğenip bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.